Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. İş dünyasından yine değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Daikin C E O'suyla birlikteyiz. Hasan Önder'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Hasan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler. Geçtiğimiz hafta Bakan Ergün, Sanayi Bakanı klimalar iki bin on altıya kadar dönüşecek deyince ben hemen arkadaşımız e, Sevcan'a dedim ki Hasan Bey'i çağıralım. <laughs> Bununla ilgili çünkü yatırımlar var ve bunun içinde e, pek çok hazırlık yapıldı. Ham madde ihtiyacını çok konuştuk sizinle. E, işte orada cari açığı konuştuk ve tasarrufu da konuştuk. Klimada ne kadarlık e, bir derece ayarlaması yaparsak ne kadar kazanabiliriz de konuştuk. Onun için çok konuşacağımız nokta var. Hemen başlayalım. E, on iki milyon kurulu klima var diyor Bakan Ergün ve Atatürk Barajı'nın elektriğinin yüzde otuzunu tüketiyor. Bunlar değişmeli, dönüşmeli diyor. Nasıl dönüşebilir? Atatürk Barajı'nın o, o harcadığı, ürettiği e, elektriği böylesine tüketmemek için.
Ya şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Biz enerji ithali, ithalatı yapan bir ülkeyiz. Doğal olarak enerji ekonomisinde de Çin'den sonra, hatta Çin'i yakalamak üzereyiz. Ciddi derecede büyüyoruz ve kalkınma arttıkça enerji ihtiyacı da artıyor. Tabii cari açık da otomatik artıyor. Çünkü cari açığın yüzde yetmiş beşi enerjiden geliyor. Yani ülkenin milli sorunu, ana mesele bütün bakanlarımızın da belirttiği gibi aslında enerji meselesi. Enerjiyi üretebilecek konuma geçmemiz lazım ki doğal kaynaklarımız çok fazla. Jeotermalde özellikle Avrupa birincisiyiz. Yani en fazla kaynağa sahip olan ülkeyiz. Belki nükleerle ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor Japon firmalarıyla, hızlı atağa kalkabilir. Yani biz enerji sorununu çözersek aslında ülkenin cari açık sorununu da çözüyoruz. Daha dengeli bir ekonomik kalkınma o zaman gerçekleşebilir. Öbür türlü çelişki oluyor. Ekonomik kalkınma artıyor, enerji ihtiyacı büyüyor, enerji ihtiyacı büyüyünce cari açık da büyüyor. Birbiriyle çelişkili gidiyor. Öncelikle enerji ihtiyacımızdan bahsettik. İthalat çok fazla. Biz ne yapabiliriz? Yani sadece klima değil.
altmış virgül bir milyar dolar geçtiğimiz sene enerji ithalatına ödediğimiz fatura.
Kesinlikle.
Bu faturayı hem devlet olarak hem e, vatandaş olarak ödedik.
Hem de e, yabancı para cinsinden ödediğimiz için atıyorum petroldeki on dolar artış bizim cari açıkta dört beş milyar dolar etkiliyor. Hı hı. Büyümeyi çok ciddi etkisi var. Şimdi biz ne yapmalıyız? Öncelikle yani vatandaş olarak ne yapmalıyız? Bu hepimizin sorunu. Ailemizin de sorunu. Tabii ki şirketler, devletler bütçe yapıyor. Ama biz aile bazında bütçemizi yapıyor muyuz? Geçen sene biz ne kadar enerji tükettik? Çoğu aile reisi bunun farkında değil. Artık bu konuda bilinçlenmemiz lazım. elli lira yüz lira çok önemli değil gibi geliyor ama bu çocuklarımızın bilinçlenmesi için önemli. Bir enerji bütçemizi yapmamız lazım ve hedef koymamız lazım. Nasıl ülke olarak biz iki bin yirmi üçte yüzde otuz enerji kaynaklarımızı artık yenilenebilir enerjiden kullanacağız diye hedef koyuyorsak, biz aileler olarak da bireyler olarak da bu yıl enerji yüzde on beş daha az kullanacağım. Çünkü enerji bugün ihtiyaç olduğu gibi yarın da bize lazım.
Kesinlikle. Şimdi ben siz konuşurken şunları düşünüyorum.
E, aşırı sıcaklar olduğu dönemde elektrik tüketiminde rekor kırdık diye Bakan Yıldız açıklar. O günlerde de hatta sizinle bir araya gelmiştik. İşte klimaların hangi seviyesi sağlıklıdır? İşte iki dereceyle ne kadar kazanabiliriz demiştiniz.
Yani her bir derecede yaklaşık yüzde dört tasarruf elde edebiliyoruz. Yani biz on sekiz dereceye ayarlayacağımız yerde yirmi iki dereceye ayarlarsak otomatik yüzde on altı tasarruf sağlıyoruz.
Çok net bir şekilde. Böyle olunca e, tüketicinin üzerine düşen görevler. Şimdi evimizde klima varsa belki emektar bir klima. Burada dönüşümüne bakacağız ama ne yapalım o zaman? E, kampanyalar mı devreye girecek? Çünkü tüketicide mi tüm sorumluluk diye bakmak lazım. Orada tüketici nereden ben bütçe ayarlayacağım diyebilir. Nasıl bir rekabet ortamı da çıkar bu durumda karşımıza?
Çok doğru. Kesinlikle öncelikle bakımları yapılmalı. Bakımsız bir klima yüzde on beş yirmi arası fazla elektrik yakar. Çünkü dış üniteleri düşünürseniz alüminyum finler var. E, doğal olarak dış ortama, dış ortam şartlarında çalıştığı için toz, toprak, çeşitli bakteriler içinde ürüyor ve bunların temizlenmesi lazım. Temizlenmediği zaman verimsiz, çok verimsiz çalışıyor ve yüzde on beş yirmi civarı gereksiz yere, hiç gereksiz yere bir enerji tüketimimiz var. Yine klima kullanımı bir kültür işi demiştik. Ee, ısı kaynaklarını uzaklaştırmamız lazım. Güneş gelen yerlerde muhakkak perdeyi kapatmamız lazım. Evlerin ısı yalıtımını çok iyi yapmamız lazım. Yoksa atmosferi soğutamayız. Bütün dünyayı soğutamayız. Bulunduğumuz mekanlardaki ısı kaynaklarını, yine elektrikli aletleri mümkün oldukça kullanmadığımız müddetçe standby modundan bile çıkarmalıyız.
O kadar net bir şekilde.
Çok net.
Kombilere dair de soracağım.
Hı hı.
Kombilere ne yapalım? Hani şimdi klima belki e, kış gününde klimayı mı konuşuyorsunuz diyebilirler ama böyle bir enerji tasarruf kampanyası var. Evet. Kombilerde de olabilir mi böyle tasarruf ürünleri, e, özel e, tiyolar? Bunu da soracağım. Kısacık araya gidelim. Aranın ardından tekrar izleyicilerimizin karşısında olalım. İş dünyasından tüm hızıyla sürüyor. Pek çok şeyi konuştuk, konuşmayı sürdüreceğiz. Tasarruf diyoruz, klimalar dedik, kombiye bakacağız. Şimdi e, mevsimlerden Şubat olunca kombide konuşmamak olmaz. Özellikle kazakla tasarruf diye bir kampanyada geçtiğimiz günlerde konuştuk. Çok dikkat çekiyordu. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Biraz önce dediniz ki klimayı her bir derece arttırmak yüzde dört enerji tasarrufu demektir.
Dört enerji tasarrufu sağlıyor. Çok net, evet.
Yani on sekizde çalıştırmayın, on dokuzda çalıştırın.
Aynen.
on dokuzda çalıştırmayın, yirmide çalıştırın. Bu dört derecelik artışta malum on altılık bir tasarruf getiriyor. Peki kombi için biz doğalgaz faturamızı değiştiremiyorsak, bir şekilde de o faturayı indirmek istiyorsak, doğalgaz alım ithalat faturamızı değiştiremiyorsak tüketici olarak ne yapabiliriz? Belki kazağımızı giyebiliriz ama onun ötesinde ne yapabiliriz?
Tabii onun ötesinde kaban da giyebiliriz <laughs> demeyeceğim. Ee, şimdi Şunu iyi anlamak lazım.
Sonu yok.
Bizim yani geçmişten gelen bir kültürümüz, soba kültürü. Yani çok sıcağı seviyoruz. Özellikle dışarıdan içeriye girdiğimizde böyle anormal bir sauna sıcağı istiyoruz.
Doğru.
Hemen ısınalım istiyoruz. Fakat Avrupa'da tam da öyle değil. Yani benim çocuğum kabanla gezerken başka bir çocuk tişörtle gezebiliyor. Çünkü vücut sıcaklığıyla ilgili bir alışkanlıkla ilgili. Yani bazı insanlar gerçekten fazla üşüyor. Yani tek kazak çare olmayabilir. Fakat kombi yine bilinçli kullanabilirsek, yine biz kullanma kılavuzu okumayan bir milletiz.
Hı hı.
Yani kombide sadece açma kapama düğmesini biliyoruz. Birçok yönleri var kombilerin. Artık akıllı kombiler pazarda çok yoğun satılıyor. Ekonomi modları var, gece modları var. Yani normal çalışmanın dışında birçok alternatifli ürünler var. Ee, özellikle yine benim tavsiye edebileceğim, yani radyatör kullanıyorsanız muhakkak e, radyatör termostat kullanmanız lazım. E, çünkü termostat sıcaklık belli bir seviyeye gelince konfor sıcaklığına kapatıyor sıcak su girişini. Yani e, oda termostatsız, e, radyatör termostatı olmayan radyatör kalmamalı. Yine oda sıcaklığını sens eden oda termostatları var. Dış hava sens eden, dış hava, havadaki sıcaklığa göre kombinizi ayarlayan e, termostatlar var. Bunların kullanımı yüzde yirmi beş otuz seviyelerinde enerji tasarrufu sağlıyor ve ilk yatırım maliyetleri çok yüksek değil. Yine yapılan araştırmalarda çoğu kişi gündüz modunda, gece modunda aynı şekilde kullanıyor kombiyi. Yani gece yatarken de aynı sıcaklıkta bırakıyor. Hatta evden çıkarken ya kombisini komple kapatanlar var veya hiç sıcaklık değişikliği yapmayanlar var. Yani dörtte birimiz kombiyi düzgün kullanıyoruz şu an.
Ne yapalım, evden çıkarken tamamen kapatmayalım mı? Pilotta mı tutalım? Ne yapalım?
Yani normalde kombiyi hiç kapatmamak gerekiyor. Çünkü tekrar devreye girmesi, tekrar odaların, duvarların ısınması, ortamın tekrar ısınması belli bir süre alıyor. Fakat ekonomik moda getirebiliriz. Yani altmış derecede çalışmasına gerek yok. otuz otuz beş derecelerde kombi devir daimini yapacak, soğudukça tekrar devreye girecek. İlk sıcaklık artırdığımızda tekrar hızlı bir şekilde artırılabilir. Kombi kapatmıyoruz. Gece gece modunda çalıştırıyoruz. Evden çıkarken de derecesini maksimumda düşürüyoruz.
İşte tüketiciye notlar diyoruz. E, Daikin C E O'sundan geldi. Şimdi böylesine bir tüketici olarak kendi adımıza yapabileceklerimizi sıraladınız. Diğer yandan da e, tasarruf dediğimizde aslında bir sanayici olarak da nasıl yorumladığınızı merak ediyorum. Sanayiden, üretimden perakendesine kadar e, hurda klimalar toplanacak. Aynı şekilde herhalde kombiler de toplanabilir değil mi?
Kesinlikle.
Bununla ilgili e, Çevre Bakanlığı'nın bir yasal zorunluluğu gelecek yılın ikinci yarısında.
Mayıs iki bin on üçte devreye girecek. Tabii hurdalar e, çok karışık toplanıyordu. Biz de fabrikada çeşitli hurdalar oluşuyor veya geri aldığımız ürünler muhakkak olur. E, fireler oluyor. Bunlar hurdaya karışık şekilde veriliyordu. Fakat Çevre Bakanlığı güzel bir uygulama yaparak elektrikli, elektrikli ve elektronik ev aletlerinde özellikle e, bunların özel firmalara, yani denetimli firmalara verilmesine karar kılındı. Bu firmalar daha tespit edilme aşamasında, Mayıs iki bin on üçte netleşecek firmaların kimlerle çalışılacağı.
Burada ayıklama yapılacak çünkü e, bu atıklar içinde ciddi derecede geri dönüşüm yapılabilir. Yani özellikle klimalarda yüzde otuza yakın, siz iki buçuk milyar dolarlık bir e, klima marketini, ısıtma soğutma marketini düşünürseniz yüzde otuzluk bir geri dönüşüm ciddi bir tasarruftur. Çünkü içindeki bakırı, alüminyumu, birçok e, ürünü tekrar geriden kullanabiliriz. E, yine kontrollü şekilde e, eğer bunlar atılacaksa da kontrollü şekilde doğaya bırakılacak.
Peki sanayici olarak şimdi e, ithal ağırlıklı değil mi? Şöyle bir baktığımızda, üretime baktığımızda e, ham madde ihtiyacı dediğimizde işte burada bakırı var, alüminyumu var, diğer yandan e, kritik e, değil mi?
Elektronik komponentler var.
Bu anlamda ne kadarını ham madde olarak geri dönüştürebilirsiniz? Bununla ilgili siz nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Yani normalde klimanın içindeki tabii her ürün geri dönüşemez. Ama yaklaşık otuz otuz beş oranında şu an bizim gördüğümüz tekrar geri dönüşüp kullanılabilir. Bu da çok ciddi oran. Özellikle bizim sektör için. Yani buzdolabı için farklıdır, televizyon için farklıdır ama klimada ciddi oranda geri dönüşüm yapılabilir.
Hı? Rakamsal bir hesabını yaptınız mı?
Ee, tam olarak söyleyemeyeceğim ama bir beş yüz milyon dolarlar mertebesinde dersem çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Yıllık tek firma için mi düşünmek lazım bu rakamı?
Yok, toplam sektör, sektör için, evet.
Toplam sektör için. Sadece klima diye baktığımızda beş yüz milyon dolar kazanabiliriz.
Sadece klima için, evet.
Sadece ham madde ihtiyacı.
Evet, kesin, kesinlikle.
Son derece önemli bir açıklamaydı bu. Ee, buradan hareket edecek olursak o zaman sağlıklı sonuçlar verecektir diyoruz. Cari açığa da gayet iyi gelebilecek bir hurda yönetimi gelecek karşımıza. Bunun için de bir sınav yılı.
Kesinlikle şu an tabii bu cari açık meselesi, özellikle enerji meselesi milli meselemiz olmalı. Yani anaokulundan başlamalıyız, bütün üniversitelere kadar. Bu en büyük mesele önümüzdeki, yani küçümsenecek bir mesele değil. Eğer daha fazla büyümek istiyorsak daha fazla enerji ihtiyacımız olacak. Biz bunu nasıl yöneteceğiz? Eğer bunu iyi bilinçli bir şekilde yapabilirsek Türkiye'nin önümüzdeki günleri çok rahat gözüküyor inşallah.
Evet. Biraz önce dedik ya üretimden perakendeye, tüketici boyutuyla da sorayım. Ee, bu noktada beş yüz milyon dolar gibi bir rakama ulaşırsak, yani ham madde ihtiyacımızı e, çok net bir şekilde dönüşümle sağlarsak, o zaman tüketiciye yansıyan fiyat da düşer mi? İndirimde olur mu?
Şimdi tabii ilk etapta tüketiciye yansıyan fiyatta artma olabilir. Çünkü atık ayıklama özel firmalar özel bir maliyeti olacak. Fakat çok hızlı toparlanabilir. Özellikle şu an üreticiler çok ciddi derecede bilinçli.
Hı hı.
Normalde enerji tasarrufu yapan cihaz üretmek için birbiriyle yarışıyor üreticiler. Yani tam tersi, maksimumda nasıl enerji tasarrufu yapabilirim? Çünkü üreticiye de enerji lazım. Yarın tüketebilecek bir enerji bulamazsak hiçbir şekilde ürün satılamayacak. O yüzden herkes bu yönde ciddi çalışmalar sergiliyor. Özellikle yine iki bin on dörtten itibaren sezonsal verimliliğe geçiliyor. Şu an kullandığımız klimalardaki etiketler değişiyor. Çünkü aynı klima Güneydoğu'da farklı enerji sınıfı sergiliyor, Antalya'da farklı enerji sınıfı sergiliyor. Bundan sonra klimalarda yine Türkiye haritası olacak. Hangi bölgede satılıyorsa ona göre. Çok ciddi adımlar bunlar. Avrupa'da iki bin on üçte başladı. Ee, bizde de bir yıl e, ötelemeli geçiyor ama çok başarılı.
Yani evet, klima haritası olacak enerji etiketine göre.
Klima haritası.
Sezonsal verimi.
Önemli bir dönüşüm diyoruz. Bir başka ayrıntıya da bakıyoruz. Ee, şöyle bakıyorum. İzleyicilerimiz ne düşünüyor biz konuşurken diye. Tüketiciler doğalgazdan vazgeçmiş durumda. Klima ise hayal. Bu ülke gerçeği diyor. Kazak değil battaniyeyle oturuyoruz. Gerçek bu diyor. Altan Bey gönderdiği tweette biz konuşurken o bunları düşünüyor. Kendi açısından yorumladığında. Şimdi devam ettiğimizde aslında e, tüm dünyada dönüşüm var. Dönüşüm dediğimizde önemli adreslerden biri de değişim dediğimizde Japonya. Bugün Japonya'yı konuşarak başladık.
Evet.
Net bir şekilde Japon borsası dört buçuk yılın zirvesine çıktı. Diğer yandan euro dolar, e, özür dilerim euro yene baktı, dolar yene baktığımızda otuz üç ayın en yükseğindeydi. Yani ciddi anlamda düşüyor. Çünkü yeni başbakan Abe daha cesur bir başbakan istiyorum dedi. Merkez Bankası Başkanı da erken emeklilik sinyali verdi. Bir Japon iklimlendirme sektörü adına iklimlendirme devinin Türkiye C E O'su olarak iki bin on birde zira Japon ortakla evlilik gerçekleşti. Bu anlamda ne düşünüyorsunuz? Japonya'daki bu değişim nasıl yansır?
Japonya'daki değişimi şöyle değerlendirmek lazım. doksanlardan itibaren Japon ekonomisi aslında bir inişe geçti. Yenin güçlenmesi ekonomiye ciddi zarar verdi. Çünkü iç pazarda dinamizm e, bizim gibi genç bir nüfusa sahip değil. Yani satılan yaşlı bezi çocuk bezinden fazla. Doğal olarak iç pazarı ne kadar hareketlendirirseniz hareketlendirin ülke ekonomisi için ciddi bir güç olmuyor. E, ciddi büyüme aslında ihracattan geliyor Japonya için. Japonya'da ihracatta da yen değerlenirse ihracat yapan firmalar zarara uğruyor. Onun için e, yeni Abe'nin açıklamaları çok sert tabii başbakanın. Eğer enflasyon hedefini yüzde ikiye çıkarmazsanız, işte yenin e, değer kaybetmesi devam etmezse gerekirse yasayı değiştiririm dedi.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı'na çok sert direktifler verdi. Tabii hükümetin Merkez Bankası'na müdahalesi ne kadar doğru ayrı tartışılır. Çünkü tek söylemlerle geldi. Şu an Japon yeninin zayıflaması e, ciddi derecede Abe'nin söylemleriyle geldi. Şu an yapılan aktif bir adım yok. Yani herhangi bir politika değişikliği de olmadı. Fakat bu beklenti tabii Japon yenini belli bir yere getirdi. doksan üç doksan dört seviyelerine geldi. Amerikan dolarıyla kıyaslarsak. Şu an ihracatçılar ciddi bir nefes aldı. Ee, çok pozitif beklenti var. Borsalar ciddi yükseliyor. Sürekli rekorlar geliyor Japonya'dan. Şu an daha ümit var bakıyor Japon ihracatçıları.
Peki bu anlamda bizim ihracatçılar dediğimizde şimdi Japon bir markanın iklimlendirme devinin Türkiye temsilcisi olarak artık iki bin on bir Temmuz'dan itibaren sizinle konuşuyoruz. Diğer yandan ama Türkiye'de de üretim var. Üretim dediğimizde ihracat da var.
Kesinlikle.
otuz üç ülkeye ihracat var. Şimdi bize geldiğimizde dün e, önemli bir veri vardı. Artık daha önemli hale gelmeye başladı. Merkez Bankası Başkanı e, Başçı'nın söyleminin ardından reel efektif döviz kuru yüz yirminin üzerine çıktı. Böyle olunca da aşırı Değerlenen T L ve ölçülü faiz indirebilir sözlerini hemen hatırladık Sayın Başçı'nın. Ne dersiniz? İhracatçı olarak bu seviyeyi nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii bizim için çok önemli. Yani kurun Türk T L'nin değerli olması, çok fazla değerli olması e, belli açılardan iyi ama belli açılardan sıkıntı oluyor. Özellikle iki bin on üç yılı kur savaşları şeklinde geçecek diye beklenti vardı genel ekonomide.
Hı hı.
Ama bu kur savaşları her ülke parasını değersizleştirmek için uğraşıyor. Yani değerlensin diye uğraşan ülke yok.
Tersine.
En ufak şeyde müdahale geliyor çünkü ihracat en büyük büyüme kaynakları. Kaynaklar sınırlı, kendi lokal ülke kaynakları sınırlı. İhracatın başarılı geçebilmesi için paranın değersizleşmesi lazım. Onun için de herhalde gerekli müdahaleler yapılacaktır. Ben de değerli buluyorum şu an.
Nedir peki sağlıklı seviye?
Yani e, yine ikiye yakın seviyeler sepette bence daha mantıklı.
İkiye yakın seviyeler.
Evet.
Uzak duruyoruz şu anda.
E, çok uzağız.
Peki nasıl bir e, merkezden adım bekliyorsunuz? Faiz indirimi mi yoksa?
Vallahi, tabii ki söylemler de önemli. Yani aktif, yani belli konularda özellikle ekonomide dik duruşlar çok önemli. Yani hükümetin her an müdahale ihtimali doğal olarak kurlarda spekülatif olmayan kalıcı, Japon yeninde olduğu gibi kalıcı beklentiler de oluşuyor.
Hı hı.
Ara ara bence Merkez Bankası da çok iyi yönetiyor bu kur politikasını. Çok fazla müdahaleci olmadan iyi yönetildiği kanaatindeyim. Kendilerinin işi, ben Merkez Bankası bilemeyeceğim.
Evet, bir ihracatçı olarak, üretim yapan kişi olarak aynı zamanda da e, ham madde ihtiyacı için de ithalat yapmak durumunda olan bir e, firmanın tepe yöneticisi olarak değerlendirmelerinizi bizimle paylaştınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bunun için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bir başka sefere görüştüğümüzde de özellikle klimada Avrupa lideri nasıl olduk pazar olarak kurumsalda onu da konuşuruz. Teşekkürler Daikin C E O'su Hasan ÖNDER.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Kısacık araya gidelim, aranın ardından piyasaları konuşalım.